Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ı mobilde 100 gün boyunca oynamaya çalışacağım ve Creeper bunu duyduğundan da beri <laughs> peşimizden geliyor arkadaşlar. Peşimi bırak Creeper. Peşimi bırak çünkü bu serinin 100 gün sürmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, yeni bir seriye başladık beraber. Bu yeri hatırlıyorsanız önceki videolarda Minecraft'ta böyle bir yer bulmuştuk. Evimize temel atmıştık burada. Ve ben şöyle bir karar aldım. Bu seriyi tamamen telefonda oynayacağım ve bunu 100 gün boyunca yapmaya çalışacağım ve bölüm bölüm her gün gelmeye çalışacak. Eğer devamını gelsin istiyorsanız, bu bölüm gelsin istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenin, kanalda abone olmayı unutmayın. İki tane oldu bunlar. Bunlar karı koca herhalde arkadaşlar, peşimizden geliyor. Şimdi önceki şu etimizi yiyelim. Pişmiş koyun etimizi. Ondan sonra şunları bir alalım. Aa! Ya gittim burada kocaman bir oyuk açtın Minecraft seni Creeper seni Creeper. Gel buraya. Sen de gel. Hadi seni de bu çukura alacağım. Sen de bu çukurda patla gel. Gel bu çukurda patla. Stop. Oraya havuz yapalım mı? Dur. Creeper'lara havuz yaptırıyorum arkadaşlar. Dur. Buraya bir tane havuz yapacağım. İçine gel. Hayır. Oğlum bilerek içine gitmiyor biliyor musun? Çok çakal kendisi. Gel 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 buraya gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Çok iyi, tamam. Arkadaşlar Creeper'ları çalıştırdık. Kendimize çok derin bir havuz yapacağız buraya ilerleyen bölümlerde. Bunun köşelerine şöyle koyalım taşlarımızı ki burası havuz olacağı belli olsun. Buraya yaklaşmasınlar. Burası bir inşaat alanı. Şöyle etrafını taşlarla çekelim ki başka hayvanlar buraya düşmesinler. Bak tavukçuk, haberin olsun. Buraya ileride havuz yapacağım. Buraya şu an inşaat alanı, sakın içine düşeyim deme, yoksa içinde kalırsın. Sen de havuzun içinde kalmış olursun. Neyse buraya, bunu yanlışlıkla koydum ama neyse buraya. Oo bir dakika, başka bir tane daha canlımız geldi buraya, bir örümcek. Tamam, ondaki ipleri aldık. Tamam, gayet güzel. Yeni tarifler açıldı falan filan yazıyor yukarıda. Şimdi arkadaşlar, aha şey gelmiş, ticaretçi adam gelmiş, tüccar. Hey tüccar, ne satıyorsun? Allah, yanlışlıkla vurdum. Vallahi vurmayacaktım. Oğlum ben senden ticaret yapmak... Ben bunu nasıl alacağım bir şey? Her seferinde vuruyorum. Aa bir dakika. Yanda takas yazıyormuş aşağıda. Yeni gördüm. Kendisi zümrüte mantar veriyor. Ot veriyor. Buradan başka bir şey veriyor. İstemez. İstemez. Senin yanında şeylerin vardı, lamaların. Onlar ne oldu? Onları öldürdüm ben yoksa? Yok, öldürmemişim. Öldürseydim elimizde ip olurdu arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda bir köyün yanındayız burada, görüyorsunuz ki. Bu köyü daha yeni bulmuştuk buraya gelir gelmez. Şimdi birazcık odun toplayacağız. Bakalım odunumuz var mı elimizde? Odunumuz aslında birazcık varmış. Dur. Hemen toplamaya gerek yok. Bir dakika. Şimdi evimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle hepsini bir anda çeviremiyor muyum ya?
Bir dakika. Böyle teker teker çevireceğiz galiba ama sorun değil. Şu çevirdiklerimizi alalım. Bununla evin temeline devam edelim atmaya. Direkt gideceğim oraya. Şimdi bu arada evin şurası yatağa koyduğumuz yer. Yani aslında burası evin giriş yeri, hol. Burası hol olacak. Burası evin dışında kalan bir yer olacak. Burası ön bahçe olacak. Şimdilik küçük bir ev yapacağım. İleride bunu büyütürüz. Burası da böyle depo gibi bir yer olacak. Buraya belki bir tane daha şöyle şuraya kapı açarız. Hatta şöyle göstereyim. Belki buraya bir tane kapı açarız. Bir de buradan bir depoya giriş olur eve. Depodan da tekrardan şöyle içeriye bir giriş olabilir arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi elimizdekilerle buranın temeli oluşturmaya devam edeceğiz. Şimdi bir saniye, buraya dedik ki burada bir bahçe gibi bir şey olacak dedik ama çok da fazla ev dar olmasın. Şöyle şuradan başlayalım. Tam şeyin hizasına, tamam. Dur pardon, şunu keselim. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya böyle bir çekelim. Tamam, bakalım şöyle bir. Aynen, burası biraz daha, hatta burası komple devam edebilir açıkçası. Şöyle devam edebilir, pardon. Tam orası da bir oda olur aslında, iyi oldu. Şurayı da kapattık. Tamam, evimizin temeli hazır olmuş oldu arkadaşlar. Böyle bir ev olacak. Şuradan bir saniye, burası giriş olacak ya, buraya bir tık daha uzatabiliriz şöyle. Bir tane kapı yeter arkadaşlar giriş için. Şöyle ortadan bir kapıyla içeri gireriz, tamam mı? Burayı da şöyle kapatalım. Burası kapalı olacak. Burası hatta biraz dışarıda kaldı ama bence daha da iyi oldu. Şöyle kapatalım. Tamam, evin girişi bu şekilde olacak. Aslında şurayı keselim, biraz simetrik olsun. Kesebilirsek. Heh, tamam. Şimdi burası biraz böyle oldu. Burası çok incecik oldu. Umarım buradan birisi geçmez yani. Tam şuradan şöyle bakın. Tam şu bağlantı yeri çok ince oldu. Şimdi arkadaşlar evin temeli hazır gibi bir şey yani. Ev bunun üzerine kurulacak. Şuraları kırpabiliriz şöyle. Tamam, gayet güzel. Hatta buradaki yatağımızı da alalım. Yatağımız için bize bir yatak odası lazım. Yatak odasını da aslında bir şey diyeceğim. Buraya bir tane daha çıkıntı yapacağım ve oraya yatak odası yapacağım. Şu an öyle bir karar aldım. Şimdi burası açıkçası bir dakika. Oraya aynı hizada da gelebilir. Gelmeye de bilir ki gelsin, bence güzel durur. Şöyle tam bu hizaya ayrı bir tane şey yapacağım. Şu bitkiyi alalım. Buraya ayrı bir tane kendime yatak odası yapacağım arkadaşlar. Şöyle minik olsun. Fazla büyük olmasına gerek yok. Bunlar şu an temelleri. Zamanla bu temel. Yalnız burası aşağı sıkıntı bir yere iniyor. Oraya zamanla kapatırız. Fazla da büyük yapmaya gerek yok aslında. Şu kadar bir yeterli. Bu kadar bile yeterli bence. Burası bizim yatak odamız olacak. Mesela buradan şöyle köylere bakmak için işte penceremiz falan olacak. Şöyle pencereden bakacağız. Hatta bu pencereyi daha da büyük yapabiliriz. Şöyle keseriz. Buraya ikili ya da üçlü pencere yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle bakabiliriz buraya. Tabi buraya simetrik yapmak babında bakayım. Tam olmadı ama nasıl olacak bu? Şöyle yaparsak anca olur. Dur.
Bir tane şuraya hep yanlış yere koyuyorum. Bir tane buraya odun koyarsak. Şunu kesersek. Şunu kesip şuraya odun koyarsak şöyle simetrik olur gibi. Aynen. Tamam, şu an oralara camlar yerleştirilebilir. Buraya fazla bir cama gerek yok. Buraya şöyle bakayım bir dakika. Yine simetrik olsun. Buraya şöyle bir cam yeterli. Yine ikili yaptık ama bu şekilde bence güzel. Aynı şekilde buraya da aynısını yapacağız ama elimizde tabii fazladan odunumuz kalmadı. Bunları hemen çeviriyorum şöyle arkadaşlar. Tamam, gayet güzel. 24 tane çevirdik. Buraya da böyle bir aynısı mı oldu? Aynısı oldu. Buraya da bir ikili yaptık. Böyle her yerine ışık alan bir... Korktum. Vallahi korktum dedim. Bu ne bir anda simsiyah kocaman. Atımız da geldi, güzel. <laughs> Burası atın evi gibi oldu. Şimdi şurayı açacağız tabii. Buradan bir giriş olacak. Tam şöyle şuradan açalım. Tam ortası olmayacak maalesef ama. Hatta buraya ikili giriş yok. Bu tek tek kapı olsun. İki tane kapıya gerek yok. Böyle bir şey. Burada benim ayrı odam olacak. Burası böyle tezgah mezgah bir şeyler koyarız. Şunu kırpabiliriz. Hatta yok, buraya doğru doğru. Buraya ayrı bir yer yapalım şöyle. Bir saniye. Buranın simetrik olmasına gerek var mı? Yani şuradan böyle devam edebilir aslında ama. Heh, bu şekilde iyi bence. Buraya ikili giriş yaparız. Burası genişçe bir oda olabilir açıkçası. Şöyle buraları da kırpalım. Gayet güzel. Şimdi burası dediğim gibi evin bahçesi olacak. Şöyle ufak bir bahçe olacak önünde. Holly böyle bir giriş olacak buradan. Tamam, fena olmadı bence. Şimdilik bunu ilerleyen zamanlarda sürekli olarak değiştirmeye devam ederiz. Burası böyle geniş bir alan olacak sürekli olarak. Aynen, burası şey olur ya. İşte crafting table, değerli eşyaları falan belki koyarız buraya. Ve burası mutfak gibi bir şey olacak kısacası. Aa, koyunumuz da geldi, her şey hazır. Şöyle birer sıra bir yapmaya çalışayım elimdekilerle. Onlar yettiği kadarıyla yeter. Yetmeyen yerleri de şey yaparız. Neydi onun adı? Odun toplarız. Kaldı mı elimizde? Yok, hiç kalmadı. Yerleri de şöyle beyaz yapacağım arkadaşlar. Mesela şu köşeyi yapalım. Yerlerde böyle beyaz olacak. Tamam. İlerleyen zamanlara bunu üst katta çıkarız. Burayı daha böyle farklı dekore de ederiz. Şimdilik böyle basit bir şekilde yapıyoruz. Şimdi elimizde aslında baltamız çok az kalmış. Bizim yemeğimiz de yokmuş. Önce bir yemek yapalım kendimize. Şimdi şöyle burada şimdilik malzemeleri şuraya koyalım. Bunları zamanla dizeriz bir yerlere. Öncelikle şu yani odunları da koymak istemiyorum. Aa, kömür varmış, tamam. Kömürleri koyalım. Elimizdeki etleri yaksın. Biz o ara elimizdeki şeyleri bir baltaya çevirelim.
Taşımız var, tamam. Şöyle iki tane balta alalım. Buradan hiç pişen bir tanesi pişmiş. Ona hemen şöyle yiyelim arkadaşlar. Hani ne kadar yersek kârdır gibi. Bu arada gece oluyor. Şu havayı şey yapmak istiyorum. Görünsün yani. Güneşin nerede olduğu görülsün. Nerede? Güzel gökyüzü. Bakalım. Hani o çok güzel. Güneş batıyor bu arada. Bu güneş batarken arkadaşlar bizler de bu bölüme bence son verelim. Dediğim gibi her bölüm bir gün olacak. Yani 100 bölümlük bir Minecraft olacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yatağımız nerede? Yatağımızı hemen şöyle koyalım. Herhangi bir şey spawn olmadan ve uyuyalım. Yatak çok uzakta. Tamam. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.